Uzun zaman oldu değil mi?
Miraç yani o muazzam oyunculuğunu konuştur da bizi birinci yap ya. Artık
Tamam.
Araba geliyor.
araba geliyor lan.
Oğlum niye sıkıyorsun?
Adam beni gördü reis, üstüme sürdü. Groz Allah belanı versin. Miraç sen, senin evindeyim gel. Miraç. Dur dur şuraya gel, şuraya gel. Lan adam geliyor.
Allah belanı veren seni.
<laughs> Sen ne avel bir çocuksun. Ali Eder abideyiz abi. Bizim evde. Artistata yaşıyor mu? Ha, klavye, klavye yaşıyormuş.
O bayıldı. Öldürmesek karıya. Aa.
Aklını sikeyim ya. O karın. Reis pus bence. İçeride kaldırıyor.
Aman sikeyim.
Oo, Bordo Bereli. Birincilik yolda demişti. İnanmamıştı. Gerçi algı var ya şimdi. Kral üç level seti de dedi. Tam bir belalı.
<laughs>
<laughs> Tam bir belalı boys.
Biraz can.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben de hakikaten sekiz on maçlık bir cünüplük var. Adamlar yani direkt bana oynuyor. Hani anlıyorlar çok iyi bir oyuncu oldum. Direkt beni düşürmeye oynuyorlar. Adaletin bu mu P U B G?
Ben bu Eren gerizekalı yüzünden öldüm.
<laughs> Geri zekalısı. Sana diyorum ki kapıya çıkma. İçeri girip içeride resle. Sen adamın üstüne koşup beni reslemeye çalışıyorsun. Adamın da eli armut toplamıyor.
Lan mal bana bir şey demiyorsun ki adam var Miraç dışarıda bir reste diye. Gel diyor beni kaldır.
Adam var Miraç.
Evin içindeyim, aynı evdeyiz.
<laughs> Salak.
Ben nereden bileyim adam evde.
Kendi kendime düştüm zaten ben.
Demiyor ki adam evde, aynı evdeyiz, öldürüyor beni diye.
Neyse ben görevimi tamamladım.
Blow'un grozası falan var.
Anne. Şimdi M K'yı bırak onu al ya.
Bende şey vardı. yedi altmış iki lazımsa.
Bende de var. Sömür bizi.
Acaba bunu mu alsam şey?
Zaten bu saatten sonra
A U K yerine bu mu? Groza mı?
Reis bir şey söyleyeyim mi?
Avuk avuk.
A U G A V M buldun mu drop'tan?
Yok, M K on dördüm var işte.
İyi tamam işte. Bence A U G'la şey yap. Ne e, adı nedir? Groza yap. Adam Groza ile iki mermi attı. İflahımı kaydırdı. Alana attı. Çok vuruyor yani.
Öyle.
Mermisi de çok var. Bende yüz yirmi küsür vardı.
Aynen. Uzatılmış şarjör varsa bir de iyi de oluyor yani Groza.
Var şu an.
A U G'da işte kafana göre çünkü uzak mesafede beş elli altı daha hani şey. Az sektiği için sana kalmış ya, ben kafanı karıştırdım.
Değiştirdik lan artık.
Gidip şu.
Bana kalmışım var.
Mermi lazımsa bize git.
Neyse. Murat gelin. Farklı değil mi?
Molotof attı adam.
Tamam.
Sen bu kulübeyi sevdin herhalde. Lan adam mı var?
Hı.
Ses duyuyorum. Ya oynuyorsun bu oyunu kral. Oynuyorsun. <laughs> Miraç.
Hı.
Oğlum bizim <laughs> üç kişi alamadığımız, alamadığımız bina adam tek başına olacak.
Yakınında adam var. Sezdim.
Ben de sezdim de ne yapacağız? Aha bana sıkıyor.
Ya neyse takıl o evde ya. Valla. Zaten sonraki alana bakarsın. O tepe sıkıntı bence.
A V M var lan.
Ciddi misin?
M K mı A V M mi?
Reis alma. Bence M K alan daraldı ya. Hani takıma karşı tek oynuyorsun. A V M bilmiyorum. Sana bıraktım. Taarruz daha iyi. Miraç olsa bak birinde de şey var. Kar.
Adam oynuyor baba.